Bugün yine mallar bakacağız. Kanalımıza hoş geldiniz. Gökay Bey'le. Bu beni gari ver konuşturuyor ağız eskisinde. Şimdi geçilen yanına doğru gidiyoruz. Ondan kere ineklere bakacağız.
Evet arkadaşlar, herkese selam.
Ha. İnekler hamile.
Hoş geldiniz. Hamile mi?
İnekler hamile. Ha.
Tutuyor mu bari?
İkisi tutmuş herhalde. İkisi veresin bilmem. Açık kan olmuş. Veteriner arayacaktım. Sinirlendim, aramadım. Cavurun aşıları 500, 500, 500. Gidi batı 500.
He.
Ha.
Onda da şey olmuyor mu? Bir tane erkek bulsak.
Ne? İki, ha? Aa, erkek bulacaksın bunu. Her zaman olmuyor ya. Hor bağlayacaksın. Üç gün. <laughs> Hadi oğlum, hadi oğlum.
Öyle olmuyor ya.
Ya evvel deden gidiyordu. Köyün insanı da gibiler çıkaran Gelsinler çıkarın.
Oo, ne güzel cibilerinizi koymuşsunuz bak. Çıkarıyor musunuz böyle? Hayvanı. Nasıl çıkarıyorsunuz? Ha öyle.
Gel buyur.
Evet arkadaşlar, süper kadına Allah çalışanı veriyor.
Çalışanı veriyorum. Belki 500 gibi çıktı bu yıl. Onu da hutat kümes bit olmuş, bitti geberdiler.
Bakacaksınız abi siz.
Şimdi ilaç atacağız gari. Onu koyuverir ne bileyim ben. Gel arkadaş.
Birkaç tane beni versen böyle.
Aha, ama gel.
Bakın arkadaşlar, şunların güzelliğine bakın. Siz bunları satıyorsunuz, doğru mudur?
Satmayız biz. Satmayız. Kartal şeyleri, tilkilere veriyoruz biz bunları.
Tilkileri besleyiniz ha.
Tilkiler besleyiz.
<laughs> Tilkiler yesin diye.
Allah ha, tilkiler yesin de.
Tilkiler yesin diye arkadaşlar. Tilkilere et yap veriyor.
Tilkilere et besliyoruz. Kendimiz bakalım yiyebileceğimiz bu sene yesek bal. Bunlar çıkar hemen oraya bu.
Sen bir de beni bir 5 tane ver bari.
Çeşnesin. Verin ben sen de. Sen nerede yaşadın oğlum?
Hava alsın diye mi çıkardın? Bak arkende hemen basma.
Gel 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 gel. Gel. Otur yesin.
Seviyorsunuz böyle ha.
Eğleniyoruz bak.
Sen beni böyle ver bir 5 tane de ben bir yapayım.
Meşgul oluyoruz. Bu iş olmazsa domuzu düşünürüz biz.
Sonra beni de öğret böyle nasıl gork yapılıyor. Kendi giriyor mu?
Kendi oluyor ona. Bir horoz bir tavuk oldu mu?
Kendi.
Kaderin oldu mu? <laughs> Benim tavuklar 5 şey yok cork oldu oğlum. 5 şey yok.
Değil mi?
5 yok bir tavuk cork oldu.
Bak.
5 yok.
Siz şey yapıyorsunuz. Tilkileri besliyorsunuz onlar.
Tilkiler besliyoruz. Bundan ona ben dua ediyor herhalde. Bir tavuk 5 yok, o yok cork oğlum dedim.
Burası Ali Baba'nın çiftliği değil, Cavidan'ın çiftliği.
Evet. Cavidan'ın çiftliği bu.
Evet.
Ne? Ne?
Bunları biz dün getirdik değil mi?
Dün getirdik ya. Sağ ol, Allah razı olsun senden bin kere.
Evet.
Dün getirdik. Bunca azar besleyelim. Dur bakalım. Ne? Ben bunları da şeyleri besleyivereyim, canavarları.
Öyle deme. Buradan yetkililere tekrar seslenelim. Arkadaşlar.
Bakın.
Lütfen bu canavarları sokağa salmayın.
Güzel bu hayvanlarım ben. Salmayın canavarları.
Salmayın ya. Domuz yiyecek diye salıyorsunuz. Milletin ineğine, danasına, koyunu, keçisine.
Vallahi her şeysine işe ettiler.
Halka izin verin. Domuzlar zaten anasını ağlatır.
Ağlatsınlar. Böyle şey üretmez olduk ya. Benim 2 tane kurbanım gitti. Ben 10 bin liraya kurbanlık aldım mesela. Onları alacağım. Onun birini kesseydim. O beni kalacaktın. Eve çek kat süpür kalacaktı.
He, alabildin yani.
Ha, onu da alamadık. Kaldı. O da bitti.
Evet.
Sevinirken kurbanlık var derken kurbanla canavar yedi. 2 tane canavar. Birini kızım vereceğim, birini kendime keseceğim.
Evet. Oğluna?
Oğlumu vermem, oğlumu da ver. Oğlum sonsuz ver.
Tabii öyle. Ayrı gayrı olmaz.
Ayrı gayrı olmaz.
Burada var mı bir şey?
Var, dur bakalım, dur, dur, dur yanı da açalım, dur.
Dur peki.
Dur oğlum.
Evet arkadaşlar burada da varmış.
Gel buraya.
Geliyorum abla.
Gel buraya, daha neler var. Daha neler var, neler. Daha neler var, neler. Heh. Heh. Gördün mü Gökay?
Gördüm.
Neler varmış? Gördün mü?
Bunlar bunun ne?
Ha, bunlar bunun altı birine uçan gar yedi. Bak. Gördün mü?
6 taneydi, 5 tane kaldı.
6 tane 5 kaldı.
Evet.
Bunları şey gibi bakıyorum, gözüm gibi bakıp atırın gari. Bunlar böyle yaşasın de.
Tabii.
Ha. Gel, şimdi bir şey daha göstereceğim.
Evet.
Gel. Kör olası bak, york oldu.
He.
Bastırdık. Aha. Gittik. Bir yer git dedik, bastırayım mı tava dedim, bastırdım. Aha. Umman abinin yumurtalarını bastırdık.
Allah Allah.
Şeyden aldık bunu. Umman Aslan'dan aldık yumurtaları.
Evet. Maşallah subhanallah.
Ha, Allah.
İnşallah bize de verirsiniz de.
Maşallah subhanallah. Hadi çıkarsın.
Maşallah subhanallah.
<coughs> Çıkarsın bakalım bunları bu hesaptan verelim altın tırgın da. <coughs> Merdi gidip geleceğiz.
Evet arkadaşlar süper kadın.
Süper kadın hindi hayvanlar bakacak. Yapmacık değil yani bu işler. Yapmacık işler sevmez zaten. Oyununu nafıt sevmem.
Evet.
Böyle ne oldu su dedem. Gizli işletmem.
Neydi bunun adı?
Kardelen.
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 Çok seviyorum kardelen herhalde.
Evet. Bak satmayayım ben hazırcı değil, satacağım da. Satmayayım, seviyorum da.
Hazırcı. Böyle yeni doğanlara hazırcı mı diyor?
Yeni doğan hazırcı şey süt yok ya.
He.
Denen yemeye yani hazırcı deniyor.
Vermeyince. Ulan kardelen. Sen çok tatlısın kardelen.
Şubat'ta doğdu diye. Şubat'ın 8'inde.
Bir senelik olmadı yani.
Aa. Aman benim kardelenime aman. Sen ben dener bakmayacaksın ki. Herkes kavga ediyor. Hayvanları satalım. Sokağa gezelim. Sokak gezince bir ön yedin ekmeği yarın nerede yiyecek? Bunun eğlensin, karnın açık, zoranın başını varsın şiş değilse. Soğan, sarımsak, tomato biber yesin. Can alsın, enerji. Enerji, antibiyotik.
Aronya yesin galiba.
Aron yerin, Aronya diyeriz. Ya Aronya çalışıyoruz Aronya'da.
Aronya'nın otlarını yolmamız lazım.
Yolacağız, yolacağız.
İnşallah bakalım.
Yolacağız.
Sırı gelecek mi bizi?
Sırı sırı geliyor.
Tütün neden?
Tütün yok kardeşim.
Haftaya varmış ya. Haberler çıktı.
Kimi?
Bir tane adamın var yok mu?
Ha?
Birini gideceğimişsin herhalde.
Kim dedi?
Biri söyle değil mi?
Kim dedi oğlum?
Var mı yok mu sen onu söyle.
Yok tütün mü aga?
O zaman benimkine gidin yani.
Gitmiyor.
Toparla.
Hı. Sen kendin oğlum dibini çaplayalım onu.
Tamam dibini yapalım.
Yaparız sen geldin de.
Abi ben siz yapamayıyorsunuz mu?
Ha. Sen yok ederim mi?
Edin.
Eden o zaman ben. Şarjım gide var.
Bir tane kadın vardı onun da git.
Kanka tepecikte.
Onu he.
Nurten malı.
Bilmiyorum sen hani ben gideriz dediydi ya o gün.
Hı hı.
Götürmek istiyorsan sen bilirsin. Yanın yoldaş olur.
Hı. Bakarım bir ben. Bir hap çaplasam çaplar. Benim alırım tabii. İşte dişim taktıracak.
<laughs>
Diş takılacak.
Kendi başın korkmaz mısın orada?
Korkman kim ne diyecek bana?
Doğru.
Onu film yaparsan öyle korkarsın. Filmci karılar çok korkar.
He.
Evvel film etmiştir de.
Anladım.
Ha, bu film geliyor oralar. Biz film yapmadık.
<laughs>
Biz dobra dobra. Böyle çalışıyor dedim işte.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Bunların adları neydi diğerlerinin?
Bu atlarım
Unutuyor mu?
onu diyor. Aylin, Gülçin,
Seçil var mı bunların içinde?
Damla, ha?
Seçil var mı?
Damla, Yağmur.
Yağmur ve Damla. Tamam bitti gar zaten.
Ha, bitti.
Bir tane daha doğası Seçil go gar.
Yağmur. Onu o zaman seçil koyun, seçilimi severim ben.
Hilal go.
Hilal, Hilal doğru. Bir kızımı sen.
İsmet'le Yusuf Arda.
İsmet'in yüzü var da erkek olsan o zaman. Ondan verelim.
Bak kartal çıktı.
Çıktı oradan. Bunlar ne diyor diye bakıyor önde. Bunlar bizim haber yok mu? Bir bokmuş neydi?
Çekim yapıyoruz değil mi?
Çekim yapıyoruz abim. Abim çekim yapıyoruz biz sen.
Bol bol be.
Vermem mi desem ne ben gözüm. Şimdi neden eğleniyorum ben? Evde enişten kavga ettim malda mı?
Burası şey stres alıcı nokta.
Evet, stres alıcı.
Topraklama.
Moral verici. Moral verici. Stres atıcı.
Moral veriyor benim ahır. Aha be, ha onu ye ha. Boynunu uzatıp duruyorlar.
Vereceksin zaten değil mi?
Ha, verileceksin zaten.
Bak çıktılar hepsi.
Hepsi çıktı, dördü biri kalmış içeride.
Bir tane kaldı içeride. O çıkmadı.
Çıkmadı ki çıkar.
Açıverem kapı.
Hemen açtı. Şimdi verin gene.
Çıktı. Başka kaldı mı? Yok.
Dağlar seni delik delik delerim. Kalbur alıp kumlarına elerim. Elerim. Ha. Ha lan ha. Sen de baktın kaldın ha. Ha oğlum ha. Bunlar yesin bak. Kardelen mardelen yesin. Ha. İlk defa sapı böyle görüyorlar bundan bütün böyle. Bu ne kısır bilmem kan olmuş ha çıktı. Kan ezmiş herhalde. Tasalanıp durmuş.
Güzel türkü söylüyorsun ya sen de.
Evet.
Sesin güzel. Bir kaset yaptır ya.
Sesim benim. Sesim benim. Süper. Süper benim sesim oğlum. Sen ben niye bakıyorsun böyle olduğuma? Ben bolluğa dolmayacağım da. Olduğum bakma. Olduğum bakma sen benim bolluğa dolduğuma. Bir kişi yüzünden borcu kaldık. Bir koca vardı ebe. Götünü söğüt kazıdı sanki de. Beni aç edip getirecek. Aç edip getirmeyesi.
Sen nereye gidecektin? Okuyucuya mıydın?
Okurdum, memur olurdum. Başka bir şey olurdum. Ne olsam olurdum. Ben bayağı kafam çalışıyor.
Çalışmış zaten bunları yapabilirim sen.
Evet. Bir bok yiyin. Alın bakalım. Bunları yiyin. Güle güle yiyin. Biz gidiyoruz gari.
İyi bakalım.
İşiniz gelse. İşiniz gelmezse
<laughs> He.
gelin arkamızda.
Kapıyı?
Her şey bu bundan bu davul. Uzatma ha. Sen yüz aldın. Mikrop.
<laughs> Neden öyle diyorsun ya?
Yiyin be.
Kimi vereceksin gideni?
Yiyip duru içeride ben bir olsun. Bunlar sen davul batan ha. Geri verin. Bak ne güzel bunu aldık gel hayvanlar verdi değil mi?
Ha, aynen.
Sık olmasa olmayacak mı? Bu seyrek olmuş. Yağmur tavuğunu ektik. Kötü olmaz yağmur tavuğunu.
Eniştem sulu gelmiyor da. Yağmur tava veren dedim. Bunu da ektik.
Bunlar çıktı.
Çeyrek çıktı. Öyle güzel çıkarttım.
Sen sabah baktın, hindi bakıyorsun bir öğlen.
Evet, başka bakmacı. O akşam kadar ben bir yiyorum ekmeği.
Akşam bir de.
Dener yüzüyor ekmek mi canım o?
Hem bunlar süt yapıyor.
Süt yapıyor da akşam kadar yani zaten o zaman. Yani duyuyen o zaman Gökhan. Tavuğun ne beğendi batı.
Bizi de veriyor.
Verdik bunları. Heh. Şimdi veren yani. O anasını arıyor. Anası yok ya.
Kuzu.
Ha, kuzusu.
Annen gelecek 2-3 gün sonra.
Annen gelecek 3 gün sonra anam.
Bunu da götürseydik ya oraya.
Kardeş gelecek ha?
Kardeş gelecek sana.
Ama geçinin yavrusunu getirmez ki.
Ha, onun yavrusu da mı var?
Onun var yavrusu. Yavrularını getirmez.
Bu süt emiyor mu süt?
Belki demiyormuştur anası. Karar olmaz. Onlar şimdi yürüdüm iyi olur yine hani. Şimdi böyle bakmaktan öteki bakmak daha güzel.
Bu keçiler çok çılgın alıyor ya.
Yavrusu olur. Ha. Ha, bakın. Ha. Yiyin anasını zaten ha. Ablanız beslesin sizi. Yiyin.
Maşallah subhanallah.
İki tu otlardan yol var hemen.
Hiç üşemeyin değil mi?
Ben üşenmem, yorulmam da. Ama akşam ak yüz okar gidiveriyorum, gördün mü? Öldüm kaldım, hiç kıpırmadım. Nişanı gidecek, nişanı bir gitmedim ben. O kadar yorulmuşuz kız.
Sen dün iş.
<laughs> Geçi koyun götürelim der ki ben karı insanı bulunca desem. Nerede? Kaç gündür götürecek oluyorsun? Yürüme zamanı hindi hani. Canım boş kalmasın yine.
Bunun zamanı mı oluyor öyle?
Ha, Eylül, Ağustos gibi böyle. Eylül, Ekim gibi yürüyor bunlar. Hani.
He.
Kışın hiç soğuk su doğmasın. Soğuk su olsun genel yavrular ölüverir.
He, canlansın şöyle en azından.
Tabi. Baktın ısıcakan doğdum iyi olur.
Tabii. Sen gel evin içine alıyorsun ya koyunlar, keçilere, buza.
Ben yanımda yatırdım. Bunu birini o öleni bir yanımda yatırdım. Canavarın yediğini. Yavruma.
Öksüze. Onun adı Öksüz.
Öksüzü. Öksüzdü.
Arkadaşlar Öksüz diye bir videomuz var. İzleyin. Ne kadar güzel ya.
Annesi yoktun da yanımda yattı işte hep.
Annesi var ya onun anası.
Ben nereye gidersem oraya gidiyor. Ben nereye gidiyorum?
Annesi vardı onun da sahiplenmedi.
Vardım da. Ha. Anası sahiplenmedi de. Ben bal bunun annesi olayım dedim işte. Ye oğlum ye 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 ye. Bakma şey gelecek de. Annen gelecek. Annen uzun şey götürmez. Başka memlekete. Bu oradan Ablayın getirdi bunu.
Aynen. Kimli getireceksin gari onu?
Bakarız bu. Gökay Bey gelirsin. Tren getirmem sen. Senin alır gelirsin.
Nasıl mı?
Sen geldin gün senin arabanı alır gelirsin.
Ben ne zaman geleceğim kim bilir?
Haftaya gelmeyeyim. Öteki hafta gelsin o değil mi?
Belli olmaz gari.
Yeni senem geleceksin Gökay. Ben hem ediverdim o her şeye.
Haftaya yağmur yağacak. Bir sulansaydı.
Ben kaybol o gider. Enişen salıver onun suyunu.
Nabzım bile duruyor.
Hı, nabız sıfırlandı değil mi?
He, bak horozunuz da var ne güzel.
Hı.
Bak sizin buğdaylar dadanmıyor değil mi?
Şş, dadan da yok la da. Dadanmasın.
Sizin tavuklar da biber yiyor ya. Kırmızı biber.
Hı, onlar yiyor gördün mü?
Acılı öyle.
Hı.
İyi bakalım arkadaşlar.
Evin önü şenlik var herhalde.
<laughs> Biz izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bol teşekkür ederim.
Süper Kadın Canfidan her zaman sizler için buralarda. Kendinize iyi bakın.
Öpüyoruz.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Eş, dost, akraba kim varsa onlarla paylaşın linkleri.
Herkese.
Abone olsunlar inşallah.
Herkese öpüyorum.
Sağlıcakla kalın. Yorumlarda buluşalım inşallah.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Yeni görüşürüz.
Haydi.
Turplar ektim, her şeyler ettim.
Evet arkadaşlar, turpları ekmiş maşallah.
Pırantılara. Yapıyoruz, yiyoruz.
Kış hazırlıkları devam ediyor.
Bunlar bu kanseri şey bak.
Ne bu?
Kara hindi otu bu. Bak. Bunlar.
Kara hindiba.
Kara hindi bağı bak bunlar.
Aronya yiyeceksin ya ondan aronya.
Aronya diyeceksin, bundan diyeceksin. Aha.
Abo, buraya bak.
Yumuden biliyorum ben. Kanser varsa gitsin. Çiçekler bak.
Maşallah subhanallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.
Kara hindi otu bunlar da. Kansere karşı.
Görüşürüz.
Bunlar hep ondan. Diktim ben bunları.
Sen diktin ya?
Evet.
He.
Kara hindi otu bu.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi görüşürüz. Öptüm.
Allah'a emanet.
Kanser hastası olan haber versin, bunlardan yolla verin.
Tamam.
Sirkenin için doğrayın, sarımsak yiyin.